Şu anda bekliyoruz sevgili canların gelmesini. Birkaç gün önce paylaşım yapmıştık. Kolaylıkla, sağlıkla gelmelerine niyet ediyoruz. Hoş geldiniz. Bütün canlara merhaba. Biraz gelmelerini bekleyelim. Hoş geldin Melisa. Hoş geldin Alican oğlum. Bakalım bekliyoruz kimler burada. Hoş geldiniz. Nereden katılıyorsunuz? Hangi şehirden katılıyorsunuz? Yazabilirsiniz. Görelim hep beraber. Bugün dolu dolu geçecek eğitimimiz. İlk canlı yayınımızda başlayalım yavaş yavaş isterseniz. Kendi değerinizi ne kadar biliyoruz? Bunun üzerine bir konuşma yapacağız. Şu an gelenler var, bekleyelim biraz daha. Dudu hocam hoş geldin. Herkese hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sevgiyi anlatmak için buradayım. Yavaştan kendimi anlatmaya başlayayım. Kolaylıkla, sağlıkla. Benim ismim Dudu Vural. Uşak'ta ikamet etmekteyim. Yazar, kişisel gelişim uzmanı. Koçluk eğitimlerini almış, sertifikalarını almış. İnsanlara faydalı olabilmek için canlı yayınlara katılmaya başlamış ve kendisi için de bir adım atmış bir anneyim. Kulaklık mı? <laughs> Oğlum buradan yardımcı oldu. <laughs> Yeni yeni başlıyoruz inşallah. Başlayalım isterseniz. Dediğim gibi kişisel gelişim farkındalık eğitimlerimi aldım. Kitap yazdım, yazarım. Uşak'ta bir yazar neden olmasın. Başlıyoruz inşallah. Kolaylıkla, sağlıkla. Sizleri seviyorum. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz. Kendi değerimizi ne kadar biliyoruz? Bunu bir düşünmemiz lazım aslında. Kendimizi değersiz hissediyorsak, Hoş geldiniz Kaya Bey. Değersiz hissediyorsak değerli bir insan kul değil diyerek düşüncelerin seni manipüle ediyor olabilir. Biz her zaman kendimizi dışında, en değeri biz her zaman kendimizin dışında, en yakınlarımızdan bekleriz, eşimizden bekleriz, bizi kendimizi değerli hissettirsin, çocuklarımızdan bekleriz. Çocuklarım neden benim değerimi bilmiyor? Neden bilmiyorlar? Hep sorular, sorular ama cevabını asla bilemeyiz. Kardeşlerimizden beklemekteyiz. Ailemizden, annemizden, babamızdan. Lakin kendi değerimizi düşünerek bir aynaya baktığımızda kendi değerimizin farkında olmayabiliyoruz. İlahi sistem öyle bir çalışıyor ki kendi değerimizi bilmek adına aslında bize imtihanlardan geçirmekte. Bunu da fark edebilmek, görebilmek bir uyanışla başlıyor. Kolaylıkla, sağlıkla hep beraber ilerleyelim diyorum ben. Bu başlangıç oldu bu yayınımızın devamında gelmesini niyet ediyoruz kolaylıkla. Şu anda gelenler var, halen bekliyoruz. Yeni gelenlere, katılanlara çok hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Ne zaman ki kendine değer vermeye başladığımda kendime değer vermeye aslında Yüce Allah'ın bana verdiği bu bedeni ve emanetin değerini bilmem ve bana emanet olarak yaşamamı sağlayan Rabbime verdiği emanetin değerini bilmemiz. Sabahleyin kalktığımızda şükürler olsun Rabbime bugün de uyandırdı, bugün de yaşamama vesile oldu, sebep oldu diye dua ederek başlarsak günümüz aydınlık ve selafet şeklinde geçecektir. Kendi değerimizi bilmiyorsak başkalarının bizlere değer vermesini ne kadar bekleyebiliriz? Bunu bir ayrıca olarak konuşabiliriz. Sevgili canlar, sevgili tatlılar. Nurdan'ım hoş geldin. Zeki Bey hoş geldiniz. Buyurun. <laughs> Buyurun benim sevgi dünyama. Çok teşekkür ederim. Kolaylıkla, sağlıkla yayınlarımız devam edecek inşallah. Kendime değer vermeye başladığımda hayatımda çok değişimler olmaya başladı. Uyanışım başladığında hep çevremdeki insanlara, çocuklarıma, eşime, kardeşlerime, büyüklerime değer vererek sevdiğimi ispat etmeye çalışan, mücadele eden biriydim ben. Lakin kendime değer verme konusunda pek başarılı olamadım açıkçası. Öğrendiğim bilgiler ışığında kendine değer vermenin ne kadar büyük olduğunu, yani Rabbimin bize verdiği bedene sıhhatli bir şekilde bakmamız, sağlığımıza dikkat etmemiz ve bize verdiği emaneti bedeni her şekilde tertemiz bir şekilde nasıl bizi dünyaya gönderiyorsa o şekilde geri almak istediğinden bize imtihanlar göndermekte. Ve bunu da bilebilmemiz için de bizim uyanışa geçmemiz lazım. Aslında insanlarımız hepsi uyuyor. Aslında bir denizde uyananlar yol aldı.
Bu yeni çağın kişisel gelişim farkındalık videolarıyla, çalışmalarıyla bilmeyen kişiler de denizin içerisinde yaprak, ağaçtan dökülen bir yaprak gibi süzülüp kendi hallerinde hayat mücadelelerine dalmaktalar. Eşim beni sevsin, değer versin, benim her istediğimi yapsın, saygı duysun, sevgi beklentisi, saygı beklentisi, takdir görme beklentisinin dışında önceliğimiz kendimiz olmamız gerekiyor. Aslında bizim kendimize değer vermiyorsak, biraz evvel de bahsettiğim gibi kendimizi sevmiyorsak, sevmediğimiz yerde başkalarının sevmesini beklentisine girmemiz ne kadar doğru? Bunu bir içsel olarak düşünmemiz lazım. Canlı yayınlarım farklı olarak devam edecek. Şöyle ki sizler de hangi konu hakkında kafanızda tıkanıklıklar varsa açılımını yapabilirim. Sizler için de özelden yazabilirsiniz. Oradan da her pazartesi sohbetlerinde buluşalım sevgili canlar. Dediğim gibi öncelikle kendimize değer verdiğimizde çevremizdeki insanların da değişime uğradığını birebir yaşamış bir insanım. Öncelikle yaşam alanınızda bulunan kişilerin, eşiniz olabilir, çocuklarınız olabilir, kardeşleriniz olabilir. Aynı yaşam alanınızda annenizle babanızla olabilir, arkadaşlarınızla olabilir. İçsel olarak ve telepati olarak da birbirinize bağlı olduğunuzu asla unutmayın sevgili canlar. İçsel olarak ne düşünüyorsak biz karşımızdaki kişiye daha akşama kadar evde yoksa o eşi, kardeşi, akrabası aynı evin içerisinde bulunduğu bu kişilerden dolayı akşama kadar enerjisini ne şekilde gönderiyorsa akşam da aynı şekilde o içsel olarak düşündüğü öfke, diyelim ki mesela öfke gönderdi. Ben sana kızgınım, ben sana öfkeliyim, bana neden değer vermedin, beni neden sevmedin, benimle alakalı neden ilgilenmiyorsun? Sürekli bu beklenti içinde, diyelim ki eşten bahsedelim, eşe bu şekilde gönderdiğinden bahsedelim. Eş de akşam üzeri geldiğinde aynı onun düşündüğü, eşine gönderdiği, düşüncelerini gönderdiği şekilde de cümleleriyle geri akşamleyin, akşam sofrasına bile oturmadan tartışmaya sebebiyet vermekte. Bunu ben yıllarca kendimde gözlemledim. Size anlatmaya çalıştıklarım öğrenilmişin dışında kendim yaşamadığım hiçbir şeyi size anlatmamaya çalışıyorum her zaman. En bildiğim yol Allah yolu, ilahi yolu, doğru yoldan şaşmamaya çalıştım. Ben size bir hikaye anlatayım. Bir danışanım gelmişti. Telepatik olarak kendi değerlerden bahsediyoruz. Bir bireysel seansa gelen bir bayan vardı. Eşim beni aldatıyor. Bana saygı duymuyor, bana değer vermiyor, çocuklarımla ilgilenmiyor, evin hiçbir ihtiyacını gidermiyor. 3 haftadır da evime gelmiyor demişti.
Peki dedim ben, bu şekilde devam etmek ister misin? Ne demek yani? Ben onu asla öyle istemem. Tabii ki eşimin eve gelmesini, mutlu olmamızı isterim. Peki bir adım atalım o zaman. Tabii ki bu süreç uzun sürmüştü. Ben size ara ara anlatmaya çalışacağım anladığınız kadarıyla. Açılımında da kitabımda da yazmıştım. Şöyle ki sen dedim eşine akşama kadar bu öfkeni, kırgınlığını, üzgünlüğünü, değersizliğini, takdir görmeme, saygısızlık, sevilmeme, duygularını neden sevmiyor beni, bu şekilde bana değer vermiyor diye öfke ve kırgınlık gönderdiğin sürece eşin eve gelmeyebilir. Akşamleyin de geliyorsa da mutlaka bir iletişim bozukluğu olacaktır sizde diye bir olmuştu şeyimizde. Beraber çalışmalar yaptık. Bir iki hafta içerisinde de geri dönüş yaptı bana. Hocam dedi ben çok sevinçliyim, buyurun anlatın. Hocam dedi ben tam sizin verdiğiniz derslerin hepsini uyguladım. Akşamleyin eşim geldi. Birdenbire ben onu olduğu gibi kabullendim. Ben onu seviyorum, saygı duyuyorum. Ben ona saygı duydukça o da bana saygı duyuyor. Bu aslında karşılıklı birbirinize saygı çerçevesinde değer arkasından değer dediğe başlıyoruz. Fakat bu değer artı sevgi, saygı birbirinin yaşam alanında, bir evin içinde bile olsa yaşam alanında birbirlerinin hayallerine, hedeflerine, özençlerine, bilgilerine saygı duymak. Aşağılamak, saygısızlık yapmak değil. Eşinizin bir hayali varsa, diyelim ki bir evli çift düşünelim evde. Eşinizin bir hayali varsa oturup konuşarak, canım ya senin de bir hayalin var mı? Bunu gerçekleştirelim beraber diyebilmemiz lazım. Karşı tarafta aynı şekilde eşine aynı şekilde davranması lazım. Evin içerisinde hiç kimse birbirine saygısızca hakaret ederek, küfür ederek, ben şiddetin içinde durmuş bir bayan olarak 16 yılım benim o şekilde geçti. İletişim bozukluğumuz çok fazlaydı. Ben bu koçluk eğitimi aldıktan sonra iletişime çok ağırlık vermeye başladım. Çıktığım bu yolda ailelerin iletişim bozukluklarına